Fethiye'ye geldiniz, bunları yemeden dönmeyin. Fethiye İskender dönerle başlıyoruz. Burada döner yatık pişiriliyor ve odun ateşinde pişiriliyor. Kendime şöyle servis söyledim. Sade et döner söyledim. Yanında sumaklı soğanı, salatası, turşusu, domatesi birlikte servis ediliyor. Et dönerde %100 dana eti kullanıyorlarmış. Bu şekilde servis 400 lira, açık ayran 60 lira. Bir sonraki mekana geçiyoruz. Fethiye Kordon'da Bolulu Hasan Usta'dayız. Hafif tatlı sevenler burayı tercih edebilir. Yeni ürünleri olan cevizli soğuk baklavayı deneyeceğim. Tabii ben üstüne ekstra fındık istedim. Tahinli servis ediliyor. Ben derim ki tahini bol seviyorum. Siz bana tahini getirin, ben dökerim. Şöyle bol tahin. Tekte atarım. Ceviz soğuk baklavaya çok yakışmış. Üzerine tahiniyle de efsane olmuş. Soğuk baklavanın servisi 180 lira, çay 50 lira. Bir sonraki mekana geçiyoruz. Kurtoğlu saç böreğe geldim. Burası salı günleri kurulan pazarın içerisinde yer alıyor. Buranın tahinlisine bayılıyorum. Ben Fethiye'ye her geldiğimde eğer salı günleri buradaysam mutlaka uğruyorum. Bana bir güzellik yaptılar, muz da doğradılar. Yumuşacık, bol tahinli, şekerli, inanılmaz bir şey ya. Tahinli 200 lira, ilk çaylar ikram, sonrasında 20 lira. Şimdi diğer mekana geçiyoruz. İtalya'da meşhur olan limon sorbayı denemeye geldik. Limon lokaldeyiz. Kıvamı yumuşacık. Limon içerisinde servis ediliyor. Afiyet olsun. Kıvamı çok güzel. Limon zaten kendi kendine fresh bir şey. Bu şekilde 200 liraymış. Şimdi bir sonraki mekanımıza geçiyoruz. Neyse, Habbaba'dan devam ediyoruz. Beşkaza Meydan'ın arkasında Dispanser Sokak'tayız. Burası butik bir hamburgerci işletmesi. Kendime bir cheeseburger söyledim. Bir de crispy chicken söyledim. Cheeseburgerle başlıyorum. Crispy chicken şu şekilde. Buna mayonez de yakışır. Abartıdan uzak, oldukça lezzetli. Kıymasını çok seviyorum. Crispy chicken efsane. Cheeseburger 310 lira, crispy chicken 280 lira. Bir sonraki mekana geçiyoruz. Ve Fethiye'de son mekanımız, kesinlikle günü batırmanız gereken bir mekan. Neredeyiz? Çalış plajında, Çalış balıkçısındayız. Şöyle güzel levreğimiz var. Birbirinden güzel mezelerimiz var. O kadar güzel pişmiş ki çatala gelmiyor. Girit ezmesi. Cunda. Kıbrıs. Ve çok sevdiğim bir meze lakerda. Levrek porsiyon 650 liraymış. Mezeler de 240 liradan başlıyor. Siz de Fethiye'ye geldiğinizde bu mekanlara uğramayı unutmayın.